Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz? FurkeynX'te neden Deaday, neden 153 level? Sıkıldıydım. Artık ne bileyim ya, bir çarı güçlü olduğu için oynamak istemiyordum. Hani istediğim bir klası oynamak istedim. O yüzden Yeniçeri'yi sildim. Deaday açtım. Hazır şans iksirimin süresi de bitmek üzereyken bir video çekeyim dedim. Hem bayramınızı da kutlayayım dedim. Şimdi planlar nedir? Bundan sonra Deaday'la devam edeceğim. Zaten benim bu oyundaki en sevdiğim klas Deaday. Öyle yani, hem bu şans iksiri bittikten sonra itemleri satarken göstereceğim. Ne kadar para kasmışız. Ona da bir şahit oluruz. Bu arada şansım bu kadar. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle kalsın. Öyle yani durumlar. Tabi itemler <laughs> 100 level itemleri duruyor hala. O yüzden biraz yavaşız. Bir bu Yeniçeri'den kalma item. Ha bir de kanat aldıydım. Bir de kanadım var yani, başka bir şey yok. Bunlar hep Yeniçeri'den kalma şeyler. Bakın. Bunlar da hep Yeniçeri'den kalma. Öyle yani. Evet. Bayramınız nasıl geçiyor? Yorumlarda buluşalım. Hatta Discord adresime de gelmeyi unutmayın. Evet, şans iksirimiz de bitti. Dilerseniz ufuğa gidelim. Geldik bakkalın yanına. Şansımız dediğim gibi bu şekil. Herhangi bir diğer oyunculardan aldığım buff yok. Olsa zaten bu kadar şansım olmazdı. Ağırlık bu kadar. Hani tahta kutuları falan yok ediyorum ben hep. Hani işime yaramıyor. Hani bunları da yok ediyorum farm atarken. Şimdilik işime yaramıyor. Ya potlar zaten işime yaramıyor da. Tahta kutu zaten bankada 10.000 tane var. O yüzden yok ediyorum. Tahta kutularla alakalı da bir video gelecek. Yani short olarak çekmeyi düşünüyorum. Gelelim buraya. Buradan tümünü seçelim. Tüm ruh taşlarını da satacağım ben. Belli başlı. Bunlar kalsın. Şöyle inelim inelim inelim. Bunlar, hadi bunları da satalım. Burayı ben hızlandıracağım.
Görmüş olduğunuz üzere yaklaşık 1.5 ve o civarlarda para kasmışım bir saatte. Hani arada bir 3-4 dakika oyalanma payları vesaire oldu tabi buna. Hani o oyalanmalar olmasa 1.6 küsür falan kasmış olacaktım. Yani Yeti farmı bu şekilde. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.